Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şimdi BIST endeksimiz e, gayet güzel. yüzde üç artıda, fakat hisseler güzel değil, değil mi arkadaşlar? Yorum olarak belirtin. Sizin de <laughs> serzenişlerinizi anlayabiliyorum. Yani BIST endeksi ne kadar dokuz bin yetmiş beş seviyesinde kapatsa da bazı hisselerde özellikle e, satışlar devam ediyor. Yani ne zaman artıya geçeriz, e, nasıl olur bilmiyorum. E, çünkü yorumlardan da görüyorum hisselerde bir hareketlenme olmadığını siz de yazıyorsunuz ki zaten belli ortalıkta. Şimdi kapanışta e, karanlık odadayız. Odin'e bakacağız. Odin'de bakalım e, neler olacak. Yani çok bir şey değişeceğini ifade et, çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum. altı yüz on bin sekiz yüz sekiz lot satılmış şu saate kadar. Tacirler, Gedik, Info, Piramit, Marbaş, Dinamik, Alnus, A bir Kapital, Kolokasyoncular kapmış malları. E, Oyak, Ziraat, Garanti, Yapı Kredi, Deniz İş, Halk diye de devam ediyor. Bu da e, satıcılar, satan taraf. E, bugün altı yüz on bin lot satılmış. otuz iki milyonluk bir işlem hacmi var. Bakalım ne olacak. Şöyle değişiklik var mı diye bakıyorum. Patek yüz yirmi iki lira sevgili arkadaşlar. dört milyon iki yüz yirmi dört binlik e, bir lot satılmış. Info, Ak alan tarafta. İş, A bir Kapital, Bankof'ta satan tarafta. E, kapanışta değişecek mi? Hep beraber izleyeceğiz. Alves'te e, eksi yedi nokta seksen beş düştü. elli yedi elli fiyatında. elli altı nokta elli beş en düşük seviyesi. altmış üç seksende bugün en yüksek seviyesi. En yüksek seviyesinde zaten e, kaçlarda gördü tam bilmiyorum ama şöyle bakarsak, gerçi buralardan da anlayamayacağız gibi. Neyse, grafiklerle işimiz yok bizim arkadaşlar şu an için. Eksi yedi nokta seksen beş Ak Yapı Kredi, İş, Oyak alan tarafta. Gedik, Ziraat, Drive, Halk'ta satan tarafta. Şimdi hem karanlık odayı göstereceğim hem de kapanış videosu olsun bu. Ee, Mogan'da eksi iki nokta kırk beş. Şimdi açılacak derinlikler. Derinlikleri de göstereceğim size. En düşük on altı doksan üçü görmüş. En yüksek on sekiz on altıyı görmüş. Q N B Finans, Gedik, Garanti, Pilip alan tarafta. Halk, T E P, Ziraat, H S B C'de satan tarafta. Mogan'da. Odin'de bir değişiklik var mı? Yok gibi duruyor. Gene kontrol edeceğiz. Artemis yüzde dört nokta altmış yedi güzel gitmişti aslında. Yükselişi güzel olmuştu son dakikalarda. Ama sonra tekrardan bir düştü. Aracı kurumda Bankof var. A bir Kapital, Osmanlı Yapı Kredi var. Güzel kurumlar var. Satan tarafta Vakıf, Deniz, Q N B diye devam ediyor. Evet, derinliği açıldı. üç yüz doksan sekiz bin alıcılı, yüz kırk sekiz bin de satıcılı. Ee, şöyle Odin'e bakalım. Odin'de de derinlik açıldı. Bir değişiklik yok. kırk altı milyon altı yüz yirmi üç bin lot bekliyor Emir'de şu anda. altı yüz on bir bin lot da satılmış olarak gözüküyor. Tacirler, Gedik, Info aynı şekilde satan da Oyak Ziraat.
E, Alves kabloda söylemiştik. Limak Doğu Anadolu Çimento dört yüz on bin alıcılı, bir nokta bir milyon satıcılı. Halk, Ak, Q N B alan tarafta, A bir Kapital satan tarafta da Ziraat, Info, Vakıf, Bankof diye devam ediyor. Limak Doğu Anadolu Çimento. yirmi dokuz kırk iki en düşük fiyatı, otuz seksen iki en yüksek fiyatı. Oba makarnayı söylemedik. O da kırk üç altmış, on dokuz nokta yedi milyon alıcılı. on kademeye kadar gördüğümüz için şu anda şeyi göremiyoruz. Ee, on kademeden sonraki lotları göremiyoruz. Yani on dokuz milyonun nereye yazıldığını. Satıcı, satıcı tarafta da bir nokta iki milyon var. Oyak, Garanti, Ziraat, Q N B alıyor. Vakıf, Bankof, Deniz Info'da satıyor. Patek'te e, satan tarafta Bankof, İş, A bir Kapital var. Bor Şeker'de yüz dokuz bin alıcılı, sekiz yüz altmış altı bin satıcılı. Bankof, Ak, Philip almış. İş Yapı Kredi, Ziraat satmış. E, otuz beş yetmiş en düşük, otuz yedi yetmişte en yüksek fiyatı. Reeder altı nokta otuz iki eksi de dört yüz yetmiş sekiz bin alıcılı, iki nokta iki milyonda satıcılı. En düşük kırk dokuz sıfır dört, yani şu anki fiyatı en düşük fiyat. En yüksek de bugün elli iki doksanı görmüş. İş Bankof, Yatırım Finans, Q N B alan tarafta. Bankof bir milyon lot almış. Ona rağmen yüzde altı eksi de hisse. İş de aynı şekilde bir milyon lot almış. Aslında burada durmaması gerekiyor ama Deniz çok fazla satmış. Yani iki nokta doksan altı yaklaşık üç milyon lot Deniz satmış. Mesela Bankof üç nokta on iki milyon bugün almış. iki milyon satmış. Ama gene de elinde bir milyon lota yakın lot var Reeder'da. Ee, durumlar bu şekilde. Bir değişiklik var mı? Şu Odin'e bir bakalım. Saatlerimiz on sekiz sıfır yedi. Bir dakika sonra e, başlayacak şimdi şeyler. Karanlık oda işlemleri gelecek. E, on geçede kapanacak zaten. Şöyle bir izleyelim kısa olarak. Sonra videoyu sonlandıracağız. Yarın ola hayrola diyeceğiz. Bakın Agrot bir nokta iki milyon tabanla emir yazılmış. E, toplamda da yedi milyon lot var. Evet, bir nokta iki milyon e, tabanda bekleyen emir var. Yani iki gün tavan yaptı hissenin o haberiyle beraber. Ondan sonra taban oldu arkadaşlar hisse. Alıcı tarafta Vakıf İş Garanti var. Satıcı tarafta Bank of Info Global var. Bir de Sasa'ya bakmak istiyorum. Sasa'yı da siz e, sormuştunuz. Sasa'ya da bir bakalım. Sasa'da da on dört milyon beş yüz bin alıcılı. kırk iki bunu geçelim. Bankof, A bir Kapital, Şeker, Oyak alan tarafta. İş Yapı Kredi, Deniz Vakıf'ta satan tarafta arkadaşlar Sasa'da. Ee, Odin'de bir değişiklik yok. Hala sekiz dokuz lotlar satılmaya devam ediyor. Derinlikte kırk beş nokta üç milyonda lot var. Satılan lotla altı yüz on bir bin yedi yüz yedi sevgili dostlar. Şöyle e, Diğer hisselere de bakıyorum. Vera Gayrimenkul sekiz yüz iki bin tavanda bekleyen emir var. E, son kapanışlarda bunlar oldu. BIST'te en çok yükselenler Akenerji. Akenerji'de gerçekten inanılmaz. Yani şöyle e, bakın tavan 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 yaptıktan sonra bir gün taban oldu hisse, yanlış hatırlamıyorsam. Sonra tekrardan tavan oldu arkadaşlar. Çok enteresan bir şekilde kaç gün tavan yaptığını bilmiyorum. E, bugün en düşük onu görmüş, en yüksek on bir elli beşi görmüş. beş nokta üç milyon tavanda emir var. Meksa, Bankof, Philip'te alan tarafta arkadaşlar. E, T M S N tavan olmuş. beş yüz otuz sekiz bin lot var. Maçkolik tavan olmuş. iki yüz seksen dokuz bin var. Çelebi e, otuz dokuz bin lot var. Bunlar da tavan olan hisseler. Her şeye rağmen BIST'e, BIST'e rağmen yani tavan olan hisselerde e, bunlar arkadaşlar. Şu görmüş olduklarınız Marka, Mebet, bunlar da yüzde dokuzun üzerinde. Vestel, Turex, Ünlü, T T R, Gıpta. Düşenlerde Vera Gayrimenkul var, Ensari var, Ersu var, Berke, Berkosan var. yirmi dokuz bin tabanda, Ersu bir milyon tabanda, Ensari üç yüz kırk sekiz bin tabanda, Vera dört yüz elli yedi bin, Agrot yedi yüz yirmi bin olmuş. D S B C e, tabana çok yakın. Bunlar da böyle arkadaşlar. Hacimlerde en fazla zaten şu an Türk Hava Yolları var, İş C T R var, Agrot, Tüpraş, Y K V N K, Akbank diye devam ediyor. Evet, bugünü de böyle kapattık. Sabah açılışta umarım bir borsa güzel olur, e, yüzümüzü güldürür dedik. Fakat e, evet dokuz bin üzerinde, dokuz bin yetmiş dokuz seviyesinde e, ama e, takipçilerimizden gelen yorumlara istinaden herkes herhalde <laughs> zararda gibi gözüküyor. O, e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buradan zararda olan arkadaşlara şunu söylemek istiyoruz. Bizim de zararda olduğumuz hisseler var. Zamanında biz de e, zararda kalabiliyoruz. Her zaman borsada kazanılmıyor. Borsada kaybedilen borsada kazanılır. Merak etmeyin ama tabii ki böyle dandik dandik şirketlere, abuk subuk şirketlere değil de sağlam, geleceği olan şirketlere yatırım yaparsak, yani kısa vadeli olsun, uzun vadeli olsun. Genelde uzun vadeli tabii ki her zaman iyidir. Yatırım yaparsak e, zararda olsak bile e, telefonu kapatacağız. Sabırla bekleyeceğiz. Satmadığımız sürece zararda değiliz arkadaşlar. O para hala bizim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı günler, hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın umarım güzel bir gün olması dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.